Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından 23 DERECE ekranlarında bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu, yani eğitimi, Türkiye'nin eğitiminin güncel ve teorik sorunlarını 23 DERECE ekranlarında derecesiz bir şekilde susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla konuşmaya devam ediyoruz. Bu sorunları tabii ki çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin kültürel, sanatsal, felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle 23 DERECE ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini 23 DERECE ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Profesör Doktor Nuray Senemoğlu. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şahin Bey.
Hocam çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sizi gördüm, daha da iyi oldum. Hocam bugün önemli bir konuyu konuşacağız.
Sağ olunuz, var olunuz.
Çok teşekkür ediyorum değerli hocam. Okul aile işbirliği neden önemlidir? Akran zorbalığını nasıl önleyelim başlıklarında konuşacağız ama uygun görürseniz önce akran zorbalığıyla başlayalım. Hocam akran zorbalığı nedir? Akran zorbalığının kaynakları nelerdir?
Teşekkür ederim. Sağ olunuz, var olunuz. Aslında bu konu son günlerde, son aylarda daha doğrusu, belki de son yıllarda desek daha da iyi olur.
Hı hı.
Türkiye'de fazlaca öne çıkmaya başladı akran zorbalığı.
Hı hı.
Aslında sadece akran zorbalığı mı? Yetişkinlerin zorbalığı, ana baba zorbalığı, öğrencinin öğretmene zorbalığı, öğretmenin öğrenciye zorbalığı, hepsini bir arada işleyelim diye düşünüyorum.
Hı hı.
Akran zorbalığı nedir deyince aslında zorbalık nedir diye baktığımız zaman çok çeşitli tanımlar var. En kısa ifadesiyle aslında başkalarının hakkını ihlal etmedir. Birisinin başkalarının hakkını, arkadaşlarının hakkı olabilir, ana babasının hakkı olabilir, öğretmeninin hakkı olabilir, ihlal etmesidir. Ya da yetişkinler açısından düşündüğümüz zaman çocuğunun hakkını ihlal etmesidir.
Hı hı.
İşte çocuğunun öğretmeninin hakkını ihlal etmesidir. Arkadaşlarının hakkını ihmal etmesidir. İhlal etmesidir, pardon, ihmal değil, ihlal etmesidir.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bir hak gaspıdır aslında akran zorbalığı da, diğer bütün zorbalıklar da kısacası karşımızdakinin hakkını gasp etmedir.
Hı hı. Hı hı. Ama hocam söylediğinizden şunu mu anladım Nuray Hocam?
Sonuçta bunu
Yani evet, akran zorbalığı önemli bir konu ama daha makro bir başlıkla buna baktığımızda eğitimdeki zorbalığı nasıl önleyebiliriz konuşmak lazım. Çünkü akran zorbalığı var, velinin uyguladığı zorbalık var ya da eğitimin farklı unsurlarının uyguladığı zorbalıklar var.
kesinlikle,
Eğitimde genel anlamda bir şiddet söz konusu o zaman, doğru mu anlıyorum?
kesinlikle öyle. Gene sistem yaklaşımıyla girince sistemi oluşturan tüm öğelerin birbirinin hakkını ihlal etmesidir.
Hı hı.
Birbirinin haklarını gasp etmeleridir. Yani bu en yüksek hani aydın çevre dediğimiz akademiya içinde de vardır bu akran zorbalığı da, astın üstünün hakkını ihlal etmesi de, üstün astının haklarını ihlal etmesi de maalesef bir zorbalıktır gidiyor. Bugün bir hocamdan, eski rektörlerimden, çok değerli, çok saygı duyduğum rektörlerimden bir mesaj aldım bu yayınları izleyen bir rektörümden. Şuna vurgu yapmama işaret etmiş Sayın Hocam.
Neyi hocam?
Çok değerli bir görüş. Aslında cehalet kurumsallaşınca cehalet içinde davranma yaygınlaştı.
Yok.
Cehaleti kurumsallaştırmamak lazım. Aslında zorbalığın temelinde de cehalet yatmakta.
Hı hı. Hı hı.
Zorbalığın temelinde ne yatmakta? Aslında kişilik deformasyonları temelinde yatmakta. Değil mi? Kişiliği düzgün olan, kişiliği başından itibaren, doğumundan itibaren, bebeğin doğumundan itibaren 0-2 yaşta temel güven duygusunu kazandırdıysak çocuğumuza, sevmeyi öğrettiysek, sevmeyi nasıl öğrenecek, saygı duymayı nasıl öğrenecek? Daha önceki programlarımızda işlemiştik bunları. Çocuğumuzun 0-1 yaş arası temel güven duygusunu kazanma dönemiydi ve burada ana baba ya da anne ile çocuk iletişimi, annenin yerine geçen diğer yetişkinler de olabilir. Bu illa anne ile çocuk olması şart değil. Çocukla kim ilgileniyorsa, kim bakıyorsa onunla çocuğun ilişkisi aslında temel güven duygusunu kazanmasına ya da kazanmamasına neden olmakta.
Hocam bu iş ta oradan geliyor.
İlişkinin sıcaklığı.
Doğru mu anlıyorum aslında? Bu iş ta o noktadan geliyor.
Kesinlikle, kesinlikle ta oralardan geliyor. Çünkü aslında zorbalığı neden yapar? Kendine güvenmediği için, kendisinin özellikleriyle, yetenekleriyle, yeterlikleriyle var olamadığına inandığı için Kendisini öne çıkarmak, dikkati üzerine çekmek, toplumda var olabilmek için zorbalık tarafını öne çıkarıyor.
Hı hı.
Ve onunla var olmaya, onunla dikkati çekmeye, onunla üstünlük kurmaya, başkalarının üstüne üstünlük kurmaya çalışıyor. Mafya da nasıl ortaya çıkıyor? Böyle ortaya çıkıyor aslında.
Hı hı.
Demek ki çocuklarımızın kişiliğini sağlıklı bir şekilde oluşturmak için 0 yaşından itibaren, hatta anne karnına düşmeden önce demiştim. İki kişi evlenmeye karar verdiğinde kadın erkek, o andan itibaren çocuğu, yetiştirecekleri çocuğun nasıl kişilik özelliklerine sahip olacağı belirginleşir. Sağlıklı kişilik özelliklerine sahip ana babalar sağlıklı kişilik özelliklerine sahip çocuklar yetiştirecektir.
Hocam belki faşizme kayacak ama Nuray Hocam aslında yani tırnak içerisinde söylüyorum. Tabii ki her insanın doğal hakkıdır da herkesin anne baba olmaması gerekiyor. Ya da tabii bunu bir yasaya bağlayamazsınız da ya da en azından yani akli melekeleri yerinde olup evlendirilen insanların çocuk sahibi olmadan önce bir ana baba okulundan geçmesi mi gerekiyor?
Olmaması gerekir kesinlikle.
Ya bunun yolu yöntemi
Ana baba okulundan da geçsinler, ruh sağlığı muayenelerinden de geçsinler. Yani sapkın insanlar da ana baba olmasınlar hakikaten, değil mi?
yani olmuyor. Çok sıkıntılı.
Sağlıklı kişilikli çocuklar yetiştirebilecek nitelikte, kendisiyle barışık, kendisini seven, kendisine saygı duyan, başkalarını seven, başkalarına da saygı duyan bireyler ana baba olsunlar. Hatta toplumda yetkili yerlere yerleştirilirken, aslında karar verici mercilere getirilirken de bu ruh sağlığı testlerinden geçirilmeleri lazım.
Özür dilerim. Kestim hocam.
Çünkü pek çok kişinin yaşamını etkiliyor.
Tabii.
Zorbalığın temelleri, kaynakları aslında buralardan geliyor. Hani kaynağı nedir dediniz ya, sevgisizlik, saygısızlık, saygı görmemesi, sevgi görmemesi, girişkenlikleri, bağımsızlığının desteklenmemesi, girişkenliğinin desteklenmemesi, başarıyı tatmaması çocuğun doğru düzgün kimlik kazanmasını engelleyecektir.
Hı hı.
Kimlik kazanma aşamasında da ergenlik döneminde doğru düzgün altyapısı sağlanamamış çocukların da doğru düzgün kimlik kazanması söz konusu olamayacaktır. Rol karmaşası içinde kendisini öne çıkarmak için ya terör gruplarına yönelecek, orada kullanılacak, ya işte akranlarına zorbalık yapacak, ya trafikte daha yetişkin olunca.
Hocam, Nuray Hocam bunun ha, onu söyleyecektim. Bunun daha kötü yanı şu: Okulda ya da kendi hayatında olsa yine neyse, o biraz büyüdüğünde trafikte işte Nuray Senemoğlu önde giderken olabilir. Sola yanlışlıkla bir dönse bile, bir kornaya bassa bile siz daha bir şey yapmadan el freni çekip sizin önünüze gelip size zarar verebilecek. Yani bunun haberlerini okuyoruz.
Şimdi Nuray Senemoğlu deyince <laughs> tam da yeri geldi.
<chuckles>
Cuma günüydü galiba ya da cumartesi mi? Cumartesi günüydü, artık günler de çok hızlı geçiyor. Şey oldu, karışmaya başladı.
Şeyde, nedir onun adı? Yaya geçidinde bir hanımefendi beklemekte yolda karşıdan karşıya geçmek üzere. Biliyorsunuz kar da yağıyordu.
Hı hı.
Cumartesi değil, cuma günü, pardon. Cuma günü kar da yağıyordu bizim o tarafta.
Evet, işte hava.
Yani soğukta bekliyor. Zaten yaya geçidinde bekliyor. Yol hanımefendinin hakkı. Ben durdum, yol verdim. Arkamdaki gelen vurdu bana. Neden duruyorum diye de kızdı bir de. <chuckles>
A! Hocam daha ötesini söyleyeyim. Şimdi bakın bu bir aslında tırnak içerisinde söyleyeyim.
<chuckles>
Sizin bu yaptığınız bir erdem değil, bir insani davranış. Gayet ve bir kural.
İnsani davranış ve kural zaten kadıncağızın hakkı yol yani.
Ne oluyor biliyor musunuz hocam?
Benim hakkım değil.
Evet, işte onu söyleyeceğim hocam. Yaya geçidinde sizin gibi duyarlı sürücüler yol verirken örneğin sağ şeritte yaya geliyor, tam sizi geçiyor, sol şeritten gelip bir yaya çarpıp öldürebiliyor.
<chuckles>
Bu şekilde çok kaza var değil mi?
En sol şeritte, Allah'tan en sol şeritteydim ama gene de sağımdan geçenler oldu yani.
Ama işte böyle saçma sapan bir döngü.
Maalesef.
Aslında bunun tamamı buraya bağlı değil mi? Zorbalıktan gidiyoruz.
Kesinlikle öyle.
Hocam bunun kaynakları ne o zaman Nuray Hocam?
Zorbalık.
Yani zorbalığın kaynakları tam olarak ne? Biraz daha açar mısınız?
İşte tam olarak çocuğun kişiliğinin doğru düzgün geliştirilmemesi aslında. Olumlu özelliklerle donanık bir çevrede yetiştirilmemesi çocuk. Çocuk başlangıçta dediğim gibi 0-1 yaş arasında özellikle 0-2 yaş arasında sanki o dönemde sevilecek, saygı duyulacak başka dönemlerde olmayacak mı? Ama kritik dönem. Mutlaka sevilecek ki sevmeyi öğrenecek çocuk. Saygı duyulacak ki saygı duymayı öğrenecek. Doğru düzgün temel ihtiyaçları karşılanacak ki zamanında kendisine saygı duyulduğunu anlasın çocuk. Zamanında doyurulan, zamanında beslenip zamanında altı değiştirilen, okşanan, sevildiğini hisseden bebek temel güven duygusunu geliştirecek. Sonra bağımsızlık dönemine giriyor biliyorsunuz. Erikson'un dönemlerinden söz ettik ama büyük ölçüde de geçerli, test edilmiş, kabul edilmiş dünyaca da kişilik dönemleridir bunlar. Sonra girişkenlikleri, özerkliği desteklenecek. Sonra çocuk ilkokul döneminde başarılarla karşılaştırılacak. Çocukta aşağılık duygusu meydana getirilmeyecek. Ve kimlik kazanma aşamasına da çocuk sağlam temellere dayalı olarak girecek. Diyelim ki altta bir takım boşluklar meydana geldi. Onları doldurmak için gene vaktimiz var. Yani hani oralara takılı kaldı, döndürülemez değil. Bütün bu olumsuzlukları gidermek için çaba harcamamız lazım çevresindeki yetişkinler olarak.
Nuray Hocam, anne baba önemli.
Çevresindeki yetişkinlerin
Yakın çevrenin nasıl bir etkisi var burada? Yakın çevre ne yapıyor?
yakın çevre de aynı şekilde. Yani hani 0-1 yaş arasında anneye bağımlı, 0-2 yaş arasında işte anneye, babaya, çevresindeki insanlara bağlı.
Pardon, bir şeyler yükleniyor ama <chuckles> benim bilgisayarda.
Yok yok, sıkıntı yok hocam. Bizim ekranımızda bir şey yok. Siz dolu bir insansınız.
Tamam.
Bilgisayarınız bile yükleniyor sürekli. Peki Nuray Hocam, şunu merak ediyorum.
<chuckles> Şimdi şöyle, sözümü bitireyim.
Lütfen.
Ne diyorduk? Hani insicamı bozmayın diyorlar ya büyük konuşmacılar.
Yakın çevre etkilidir.
<chuckles> Yakın çevredekiler de aynı şekilde.
Yakın çevre etkili anne baba tarafı.
Yakın çevredekilerin çocuğa verdiği değer, insana verdiği değer, eğitime verdiği değer ne kadar nitelikli ise aslında, ne kadar önem veriyorlarsa o düzeyde çocuğun kişiliği doğru düzgün gelişecek. Ama bu çocuğa sonsuz özgürlük vermek demek değil. Çocuğun evetleri, hayırları bilmesi gerekli. Nerede nasıl davranması gerektiğini öğrenmesi lazım. Çevresindeki rol modeller çok önemli. Buradan okul aile işbirliğini geçecek olursak, yani ikisini bir arada sentezleyerek gidelim. Evde ana babanın bir defa işbirliği nasıl, birbirlerine karşı tutumları nasıl, birbirleriyle iletişimleri nasıl, doğru düzgün iletişim kurabilen ana babalar, disiplinli, disiplin deyince kendi kendini kontrol etmeyi sağlayan bir disiplin. Çocuğun kendi kendini kontrol etmesini sağlayan bir disiplin. Yani demokrasi bildiğimiz gibi kurallar rejimidir. O kurallar içinde herkes o kurallara dikkat ederek davranması, başkalarının haklarını ihlal etmemesi lazım.
Hocam sınırsızlık değil, değil mi?
Baba, sınırsızlık asla değil, çocuk erkil aileler asla değil, ana erkil aileler asla değil, baba erkil aileler asla değil.
Çocuğa sınır konması gerekiyor.
Herkesin hak ve sorumluluklarının olduğu aileler olarak yetiştirmemiz lazım çocuğu içinde bulunduğu, çocuğun içinde bulunduğu aileyi böyle örgütlememiz, düzenlememiz lazım. Sürekli babanın böyle şeyle, zorbalıkla sözünün geçtiği bir ailede yetişen çocuktan herhalde başkalarına karşı çok saygılı davranış beklemek biraz abesle iştigal olur ama gene de çocuğumuzun <chuckles> okuldan alacakları önemlidir. Çocuğumuz hani kendi kendini de yetiştirebilir. Şunu demek istemiyorum, etiketlemek istemiyorum asla çocuğumuzu da. Kötü kültürel koşullar altına doğdu bu çocuk. Dolayısıyla kötü kültürel davranışlar beklemek gerekiyor bu çocuktan. İyi bir çocuk olmaz asla diyemeyiz.
Peki Sayın Senemoğlu, biz evde anne, baba, yakın çevre olarak bu çocuğa gerekli sınırları koyduk.
Evet.
Bu çocuk okula gitti. Bu çocuğun kişilik gelişiminde Yani okulu da en önemli unsur öğretmen ve o okulu yöneten yöneticiler var.
Evet.
Öğretmen yönetici etkileşiminin niteliğinin herhangi bir etkisi var mıdır? Ya da nasıl?
Ha, işte orada da aynı şekilde Sayın Aybek, nasıl aynı şekilde ana babanın birbirine karşı demokratik davranma özellikleri, ana babanın birbirlerine karşı, çocuğa karşı demokratik davranış özellikleri okulda da söz konusu. Yönetici, öğretmen, okuldaki diğer bireyler, çalışanlar, okuldaki diğer çalışanların birbirlerine karşı sevgi, saygı temeline dayalı barış içinde demokratik kurallar çerçevesinde herkesin hak ve sorumluluklarının olduğu bir okul ortamında çocuk zorbalık yapmayacaktır. Değil mi arkadaş? Değil mi arkadaşlar diyorum. Değil mi Sayın Aybek? Yani bu çocuğun zorbalık yapmasına gerek yoktur. Zaten kendini var olan özellikleriyle, kapasitesiyle geliştirmiş bir çocuğun zorbalık yaparak kendini öne çıkarma ihtiyacı duyması söz konusu olmaz. Ve de çevresindeki rol modelleri dikkate aldığında, rol modeller ne kadar saygılı davranıyorsa.
Peki hocam bu
İşte bu noktada hemen Lütfü Çakmakçı hocamın adını söylemekte bir sakınca görmüyorum.
lütfen.
Hocam izin verecektir adını söylememe. Dikkati çektiği nokta önemli. Yani cehaletin kurumsallaştırılmaması aslında rol modellerin cehalet davranışlarını göstermemesi, zorbalık davranışlarını göstermemesi önemli.
Ne diyor?
Çocukların zorbalık davranışlarını demek ki kişilik özelliklerinin oluşumunda çevresindeki bireylerin gösterdiği davranışlar çok önemli. Daha önceki haftalarda da bunu işlemiştik. Doğru düzgün birbirine saygıyla davranan, birbirinin haklarını, sorumluluklarını gözeten, empati kurabilen, birbirlerine empati kurabilen bireylerin zorbalık yapmasına gerek var mıdır? Zorbalık yapar mı ya da?
Hocam
Haklarını elde ederken, sorumluluklarını yerine getirirken.
şu kısmını merak ediyorum. Şimdi önce evde çocuğun kişilik gelişiminde anne baba önemli dediniz. Sonra sınıfa geldik, öğretmen, yönetici. Peki bunların hepsini öğrenciyi merkeze aldığımızda buradaki ilişkiyi daha nitelikli bir hale getirmek için ne yapmak lazım? O son söyleyeceklerinizle bitirelim uygun görürseniz.
Tamam. Zaten şimdiye kadar söylediklerimiz ne yapmamız gerekli olduğunu ortaya koyuyor. Tutarlı bir disiplin anlayışı, evde de okulda da tutarlı bir disiplin anlayışını işe koşmamız ve bu tutarlı disiplini, disiplin kurallarına, herkesin hak ve sorumluluklarını yerine getirmesine bütün öğelerin dikkat etmesi lazım.
Hı hı.
Yani ana babalarda, kardeşlerde haklarını da bilecek, sorumluluklarını da yerine getirecek. Başkasının sınırının içine girmeyecek, başkasının alanının içine girmeyecek, başkasının alanını gasp etmeyecek. Empati kurabilecek karşısındakiyle. Dolayısıyla değerler burada, değer eğitimi çok önemli. Daha önce hani karakter eğitiminin altı temel değerinden söz etmiştik.
Hı hı. Hı hı.
İyilikseverlik, dürüstlük, saygılı davranma, etik kurallara uygun davranma, nitelikli vatandaşlık ve benzeri değerleri söz etmiştik. Dolayısıyla empati kurabilen bir insan aslında zorbalık yapmaz. Yönetici olsa da, öğretmen olsa da, ana baba olsa da, ana baba olarak, veli olarak öğretmenin işine karışmaz. Yarım doktor insanı candan eder misali. Veli eğer öğretmene görevler verecekse, öğretmen de haddi olmayan görevleri veliye verecekse, haddi olmayan görevleri diyorum.
Hı hı. Hı hı.
Elbette ana baba eğitimi yapılacaktır ama ana baba eğitimi düzgün bir şekilde yapılması lazım. İşbirliği yaparken sadece öyle işte okuldan veli çağrıldı, çocuğu hakkında olumsuz şeyler söylemek için çağrılıyorsa sürekli, ana baba orada orayla işbirliği yapmak ister mi?
Hı.
İstemez.
İstemez, istemez.
Dolayısıyla bu tutarlı disiplin anlayışı bütün kurumlarda böyledir. Yani bütün örgütlerde böyledir. Aileden başlayıp okulda, hatta işte ülkenin yönetiminde tutarlı disiplin anlayışı. Herkesin hakları var, sorumlulukları var. Haklarını koruyacak, sorumluluklarını yerine getirecek. Kimse kimsenin alanına girmeyecek.
Değil.
Kimse kimseyi iftira atmayacak. Kimse kimsenin eşyasını gasp etmeyecek. Kimse kimsenin malını gasp etmeyecek. Ya da duygusal gelişimine zarar vermeyecek. Sosyal gelişimine zarar vermeyecek. Dolayısıyla barışın temeli aslında sevgiye, saygıya, iyilikseverliğe dayalı, empatiye dayalı. Demek ki toplumu doğru düzgün insanlardan oluşturmamız için dediğim gibi evlenmeye karar veren iki insandan, işte çocuk sahibi olmak isteyen iki insanın eğitiminden başlayarak çocuğun doğumundan itibaren sağlıklı kişilik geliştirmesi için olumlu ortam yaratacağız. Hiç kimse haddini aşmayacak.
Hı hı.
En temel özellik bu. Yani herkes sınırlarını bilecek, sorumluluklarını bilecek. Kimse kimsenin hakkını ihlal etmeyecek.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için tekrardan.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olunuz, var olunuz.
Evet, sevgili 23 DERECE izleyicilerim, çok teşekkür ediyorum değerli hocam.
İyi çalışmalar diliyorum.
Son ayların sadece Türkiye'nin değil aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından 23 DERECE ekranlarında bugün yine Profesör Doktor Nuray Senemoğlu ile önemli bir konuyu ele almaya çalıştık. Eğitimdeki zorbalığı nasıl önleyebiliriz başlığı altında konuşmaya çalıştık. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek 23 DERECE ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.